Kütahya Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu'nun trafiğe açılıp açılmaması konusunda Kütahya Eski Belediye Başkanı Mustafa İça açıklama yaptı. on yıl boyunca Kütahya Eski Belediye Başkanlığı yapan Mustafa İça, Kütahya Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu'nun trafiğe açılması Kütahya'da trafik sorununu çözemez dedi. C H P Kütahya Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı'nın Kütahya Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu'nun trafiğe açılıp açılmaması konusunda referandum yapılsın açıklamasına Mustafa İça da destekleyici açıklama yaparak gerçekten halka sorularak referandum yapılsın dedi. on yıl boyunca Kütahya Eski Belediye Başkanlığı yapan Mustafa İça, Kütahya Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu'nun trafiğe açılsa bile Kütahya'nın trafik sorununu çözmeyecek, trafik sorununu çözmek için yeni alternatif yollar, caddeler yapılmalı. Kütahya Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu'nun aynı haliyle trafiğe kapalı insanların rahatça yürüyebileceği yol olarak kullanılmaya devam etmelidir dedi. Kütahya Eski Belediye Başkanlığı yapan Mustafa İça yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Anket niye yapılır? Eğer niyetiniz ciddi anlamda e, bir çözüm üretmek, halkla beraber çözüm üretmek istiyorsanız anketi mutlaka halkın gözü önünde yapmanız lazım. Anketi bir e, işte milletin imzalarını toplayacaksınız veya bir takım sandık koyacaksınız. O sandığı da yine noter huzurunda veya halkın temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, basının gözü önünde açıp sayacaksınız. Yoksa orada anketleri ben yaptım, şöyle çıktı demek insanlara kusura bakmayın hiçbir zaman için inandırıcı gelmiyor. Sadece oraya aç kapayla e, Cumhuriyet Caddesi'ndeki bu sevgi yolunun açıp kapamasıyla bu olay çözülmez. Buradaki olacağı söyleyeyim ben. E, ben bunu başkanıma da söyledim. Yazılı hatta bir kitapçık hazırlamıştım. O kitapçıkta da bunların değişik çözüm önerilerini koydum. Ve bunlarla beraber e, çözüm için mutlaka günlük değil, geleceğe yönelik kalıcı çözümler üretmek lazım.
Yani e, açılsa bile Kütahya'da trafik sorunu devam edecek.
Devam eder. Yani bana işte protestolar yapan, bir sürü e, gösteriler yapan e, kişiler, e, esnafımız sonradan geldiler, teşekkür ettiler ve dediler ki bunun devamının gelmesi lazım dedi. Devamını getirmemiz lazım. İşte Çamlıbahçe'ye olabilir, tarihi dokunun içerisinde milletin gezebileceği rahat yerler. Bütün bunları e, beraberce e, şehrin bütününü düşünmek lazım. Büyük gelişmiş bütün şehirlerde mutlaka şehrin e, şeyine paralel, e, gelişmesine paralel insanların bir araya gelebileceği şeyler. Emeklilerin bana bir mektupları vardı o günlerde Hüseyin Bey, bir hatırlarsan şöyle diyordu. E, işte biz diyordu hanım e, Gündüz gezmeye gidiyor, biz nereye gideceğiz camiden sonra diye düşündüğü zaman işte emek, e, orada emeklerin buluşma yeri oldu. İki, hasbihal ediyoruz dostumuzla diyordu. Bir sürü güzel mektuplar aldım ben. Esnafımızdan da olumlu tepkiler aldım. Ama trafiği çözmek adına bütün bu şeyleri yok farz etmek e, ben, bence doğru değil.